İsmet Bey merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız? Ee, son tatilden sonra Covid'i kaptım. Yüksek e, ateşle geldim buraya. E, aşağı yukarı on gündür yoğun bakımdayım. Aksaklıklardan dolayı olamamıştım aşı. Yani yanlış hastane yönlendirme falan oldu. Bir türlü olamadım.
Pişman oldunuz mu aşı olmadığınız için?
Tabii tabii aşı olmadığıma pişmanım. Herkes aşı olsun. Yani aşı olmadığım için çok pişmanım. Aksattığım için çok pişmanım. Dedim bana bir şey olmaz dedim. Ama bir tane tatilde hemen e, hastalığı kaptık.
Şimdi biraz yoğunluk artmaya başladı maalesef. Ee, ancak tabii ilk veya ikinci atak kadar yoğun değil. E, aşılanmayla birlikte bu üçüncü atağı biraz daha sayı çok olmakla birlikte e, daha hafif geçiriyor gibiyiz. E, birinci, ikinci, üçüncü ataklara burayı dördüncü sayarsak. E, ancak tabii e, burası şu anda bulunduğumuz klinikte ara yoğun bakım kliniği. Yani entübasyona gitme sınırındaki ağır hastaları takip ettiğimiz bir klinik. E, şu anda buraya gelen hastalarımız e, on altı yataklı bir kliniği takip ediyoruz. on beş yatağı dolu. E, maalesef e, on beş hastanın on beşi de aşısız. Daha ağır geçiriyorlar. Tabii hastaneye yatanların çoğu da genel için konuşabilirim aşısız. E, yoğun bakımlık olanların burası için konuşayım. Tamamı aşısız.
Az önce hocamızın da belirttiği gibi şu anda yoğun bakımımızda yatan bütün hastalarımız maalesef ki aşısız. Bütün hekimlerimiz, bakanlığımızın da belirttiği üzere aşı gerçekten korunmamız açısından çok çok önemli. Özellikle yaş grubuna baktığımız zaman otuz ila kırk yaş arasında hastalarımız çok fazla. Ve e, röportajdaki hastamız da ek hastalığı olmayan bir hastaydı maalesef. Dolayısıyla aşı olmak çok önemli. Hastaların hem akciğerindeki lezyonlar hem oksijen ihtiyaçları çok fazla. O yüzden biz elimizden geldiği kadarıyla tedavilerini verip burada e, elimizden gelen bütün çabayı gösteriyoruz. Ancak e, korunmamız açısından aşı olmamızdan başka bir çare şu an için yok. O yüzden e, halkımızın bu konuda biraz daha bilinçli yaklaşıp aşı olmalarını tavsiye ediyorum.
Ben evet aşı olmamıştım. Geçtiğimiz dönemi iyi izole edildiğimizi düşündük. Acele etmemiştik. Aşı karşıtı değildik ama e, aşı olacağız diye ağırdan alıyor idik. Biraz yanlış yapmışız galiba. Keşke olsaydım. Olmayanlar da keşke hemen olsa.